İnsanları çağır. Hadi insanlar buraya gelin. Köleler buraya gelin dedim size. Geldik kralım. Şimdi herkes ne getirdi? Yani bugün ne kazandı? Çabuk söyleyin. Sen ilk önce sen söyle. Kralım ben e, hiçbir şey getiremedim. Hiçbir şey kazanamadım. Ne demek kazanmadın? Kazanamadın. Kazanacaksın lan. Kazanmazsan kelleni vururlarım bir daha. Bu son hakkın. Eğer bir daha bir şey getiremezsen öleceksin. Mahmut, bunun cezasını yarına yaz. Tamamdır. Bu son hakkın, tamam mı? Tamam ya. Sıradaki. Sen ne, sen ne getirdin ha? Sen ne getirdin? Ee, kralım ben e, hiçbir şey getiremedim. Bu kaçıncı? yirmi beş kere hiçbir şey getiremedin. Mahmut, bunu öldür. Tamam. Tamamdır. Aa! Şimdi bunun cesedini fırlat. Bunun cesedini bile görmek istemiyorum. Al bakalım. Sıradaki. Sen ne getirdin? Ben bir sürü altın kazandım. İyi, sen sınavı geçtin. Diğerleri geçemedi. Tamam. Sınav e, altınımı almayacak mısınız? Ne olması, sadece e, fakir olanları öldüreceğiz. İşte bu. Şimdi Mahmut, git ve e, bütün dilencileri, bütün fakirleri, bütün parasızları idam et. Tamamdır. Allah rızası için bize bir altın verin. <laughs> Arkadaşlarım ve ben çok açız. Evet, ne olur bize bir altın verin. Ne olur bize bir altın. Siz fakir misiniz? Evet. Ne ol, e, biz ne olur bize para ver. Altın ver bize. Kralın emri. Neyin kralın emri? Bütün fakirleri idam ettireceğim. Hayır dur. Hayır. Kral ülkede zenginleri istiyor. Sizin gibi pis fakirleri istemiyor. Aa! Sizleri de idam edeyim mi? Eğer eğer siz de bunun gibi zengin olamazsınız, sizin sonunuz da böyle olur. Ama yine de ben sizi de idam ettireceğim. Hayır durun. Dur. Bizim evde çocuklarımız var. Ne evlat, fakirsiniz siz.
Şimdi al bakalım. Hayır. Aa! Fırlatın bunu. Görmek bile istemiyorum. Şimdi sana gelince sen de fakirsin. Ben fakirleri sevmem. Kralın emri. Aa! Ölmedim. Nasıl ölmezsin? Öleceksin. Aa! Aa! Senin kemiklerini kırarım. Hayır. Aa! Öl. Başka fakir var mı? Ha? Var mı? Yok galiba. Hemen krala gideyim. Hemen krala gidip bu durumları haber vermeliyim. Kralımız çok yaşa. Kralımız çok yaşa. O bütün fakirleri idam ettirdi. Umarım zenginleri de idam etmez. Bütün fakirleri öldürdün mü? Tabii ki de bakın. Kılıcımda bir sürü kan bulunmakta. İyi güzel. Ben asla ülkemde fakirleri istemem. Zenginler daha çok e, para altın verir ve bu da bizim sefer e, paramızı daha çok daha seviye haline getirir ve bütün savaşları kazanırız ve dünyanın en büyük imparatorluğunu kurarız. Haklısınız efendim. Neyse. E maaşımı vermeyecek misiniz? Ne maaşı be? Bütün servetini, bütün servetler, hazine serveti, e, bütün oradaki altınlar sefere ay, ay, ait. Sefere çıkacağım yarın. İyi de hazırlıklar ne olacak? İşte yarın hazırlıklara başlayacağız. Tamamdır efendim. Nereye gidiyoruz? Neresi mi olacak? Tabii ki de A Avrupa'ya. İyi de daha onun için Anadolu'yu fethetmemiz lazım. Ne alaka var lan? Mısır'da yaşıyoruz. Gemilerle İspanya'ya falan gideriz. Doğru. Yolumuz Avrupa. Ha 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 ha. Neyse. Çok uzaktık. Bütün fakirleri öldürdün mü? Evet. Artık fakiri öldüre öldüre çok kısa sürede öldürdüm bütün fakirleri. Evet. Bu piramitleri kaç yılda inşa ettik? Konuyla ne ilgisi var? Ne? Seni idam mı ettireyim istiyorsun ha? Yok kral, estağfurullah. Neyse.
Ne yapacağız? Sence Avrupa ben Avrupa'dan yok ya, vazgeçtim. Neresi nereye yapar, yapalım? Afrika'ya. Ne Afrika'sı lan, zaten Afrika'nın Afrika'nın yarısına sahibiz. Daha ne yapacağız Afrika'da? Asya. Ya zaten yarı neyse, Suriye Arabistan'a şey yaparız. Tamam.